Merhaba herkese.
Merhaba herkese.
Değerli takipçiler, bugün size büyük bir sürprizimiz var. Bugün Pokemon sürprizi var. Aa, Ayla, bu neymiş? Bu Gruffalo.
Wow.
Ama içinde Gruffalo yok. Pokemon'lar var.
Niye?
Wow. Bir tane Pokemon aç. Buradan al içinden. Ve Poke topunu al. Wow. Bakayım Ayla. Wow. Pokemon.
Niye hep Pokemon var?
Bilmiyorum. Atalım mı? Sana atayım, dur, masaya doğru atayım.
Atalım. Wow.
Açıldı mı? Aç bakayım ne çıkmış. Çıkmak istemiyor Pokemon. Açalım. Ha, dur, yere atayım. Ha, açıldı. Wow. Ayla, bil bakayım ne çıktı.
Aleti konusu.
Bak, göster ne çıkmış. Öne doğru gelme kızım. Ve bakalım.
Bok gibi.
Hangi renk?
Green. Ay.
Ne gibi? Top gibi mi?
Gibi. Bum.
Bu Pokemon'u daha hiç görmedim daha önce. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Wow. Ver onu kızım. Ver onu. Tam bir şey olmaz, tamam. Bir tane daha alalım mı? Gel.
Ay. Ne yapayım? Bekle. Aa, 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 aa.
Hepsi döküldü. Tamam, neyse, açalım, tek tek açalım. Hadi açalım bir tane. Bir Pokemon seç.
It's so, oh, system. <laughs>
Aç bakayım.
Niye sıkmak istemiyor Pokemon?
Wow. İçinde bir Pokemon çıktı. Wow. Ayla, bak.
O ne?
Bu bir Pokemon.
Ne çıktı?
Pokemon.
Bakayım.
Al kızım. Bak.
Ne çıktı?
Oraya koy.
Ne?
Bir tane daha açalım.
Wow.
Aa, bu Nidoqueen sanırsın. Bu da yeşilmiş. Onu da yanına koy. Yanına diz böyle, tamam mı? Yan yana dursunlar hepsi, tamam?
Ne? Green, green ya. Onun yanında dursun.
Hepsini oraya koy. Hepsini oraya koy. Aa, burada da bir tane pink çıkmış. Yılan. Ayla, bak.
Bakayım. Namus.
Bu Ekans.
It is not
Bu da yılan.
Not dead. Bak. Ne sevmeyi.
Ay, açılmadı.
Bu Pokemon niye çıkmak istemiyor?
Aha. Bunun içinde bir tane maymun çıkmış.
Bakayım.
Monkey.
Maymun mu?
Maymun. Bir tane daha atalım mı?
Wow.
Açılmıyor.
Bak.
Wow. Aha, bunun içinde de yeşil bir tane çıkmış. Pinsir. Al kızım.
Wow.
Wow. Pokemon. Gördüğünüz üzere bu da bir tane Lapras.
Bakayım. Bakamadım.
Lapras kızım bak.
Niye biraz yüzüyor?
Çünkü yüzme kabiliyeti var. Bu da bir kurbağa.
Kuba bakayım.
Politoed.
Pı bakayım.
Kurbağa gördün mü?
Ne yapıyor?
Kurbağa ne yer Ayla? Kurbağalar ne yer Ayla?
Kubasiye. Leaf ye.
Leaf değil. Fly yer. Sinek.
Şimdi ne ye?
O yüzden kurbağalar nedir? Carnivore. Well done.
Carnival.
Alkış Ayla'ya. Alkış yap, alkış yap.
Rabbit, rabbit.
Rabbit, rabbit sesleri çıkarın.
Niye? Niye bu susmaz? Frog.
Çok susmaz. Aa, bu da monkey. Monkey'ler ne yer?
Monkey. Banana ye. Ama ye.
O yüzden monkey'ler nedir Ayla? Ha, ha.
Ha? Ha?
Herbivore.
Happy
Yes.
Go.
Aferin kızıma. Çok zor açılıyorlar ya. Açtım. Aha, bir kurbağa daha. Kurbağa ne yerde Ayla?
Bakayım.
Fly yerde. Rabbit, rabbit, fly.
Nereden de kurbağa?
Sinek yer, sinek.
Nereden de kurbağa?
Bilmem.
Ne?
Ha, bu da bir ferret. Ferret.
Rabbit, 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 rabbit.
<laughs> Kurbağalar nedir? Sadece etçik yerler. Etçik Ayla. O zaman kurbağalar nedir Ayla?
Kulakları tutunla bak.
Aa, bir tane daha çıktı.
Ne?
Bu da Pineko.
Peki bakayım.
Pineko.
Ne yapıyor? Bakayım.
Bilmiyorum, Pineko. Bir ağaçtan, ağaçın şeysi işte, bir parçası. Onu çok sevmiyorum. Bu da Azuril mi? Azumaril. Bu suda yüzer. Bir Pokemon. Pokemonlar gerçek değil bu arada ha.
Evet.
Sadece çizgi filmdir Pokemon. Tamam mı?
Ne yapar? O ne ye?
Gel. Bilmiyorum. Suda yüzüyor.
Balık ye balık. Sudan ye balık.
Bu da Slowpoke gibi bir şey işte. Ha.
O sudan mı? Yürüye mi?
Suda değil o. Açamıyorum.
Bakayım.
Ha. Bu da kuyruğu paintbrush.
Ne koyu paintbrush?
<laughs> Bilmiyorum öyle. Boyuyormuş kuyruğuyla her tarafı. 3 tane kaldı arkadaşlar. 3 poke topu. Açalım bakalım.
Ben açayım ben.
Aa, sen bunu seviyorsun Ayla. Bu Tyranitar. Bu dinozor Pokemon'u. Tyranitar. Rar, rar, Tyranitar. <laughs> Bak ona bak.
Ben açayım onu. Ben açayım ben.
Değerli takipçiler, stickerlar da var. Onları göstermiyor çünkü çok sayıda var.
Ben açayım onu.
Al sen sonuncunu aç. Ben bunu açayım önce. Sen de en sonuncunu aç. Dur. Orada mı açacaksın? Tamam, aç bakayım. Açtım. Hadi bakalım. Getir. Pembeymiş o. O neymiş? Git otur. Ayla.
O tam ay ay.
Ayla getir bakalım. Sticker'ı boş ver. Sadece onu getir. Hadi kızım. Hadi. Hadi hadi kızım.
Kilo.
Hadi. Pokemon nerede? Git git git. Bakalım. Aa, bu da bir caterpillar. Caterpillar bak. Caterpillar ne yer Ayla?
Kapıyı siye. Ha?
Yapraklar yer.
Bırak bırak ye.
Türkçesi sanırım tırtıl ismi. Tırtıl de Ayla.
Frog, worm, worm.
Bu zaten worm gibi. Bu leaf yer. Bu sonra da butterfly olur.
Oh no. See,
Metamorphosis. Ayla.
frog, frog.
Metamorphosis. Frog'unu mu yer? Frog bunu mu yiyecek?
Huh?
Tamam, yedirelim. Bu frog'dur. Bu da kurbağa tırtılı yiyecek. Ama tırtıl sanki daha büyük. Yiyelim. Aman.
O
Hadi kapatalım kızım.
Bye bye.
Herkese bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ayağını aşağı indir. O senin mi hepsi? Geçen annenin hepsini giymiştim. Bu senin mi? Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.